Evet sevgili dostlar, merhabalar. Maralfalfa Turhan Kendirli'de size ben koyunlarımı kapalı da buzağları özellikle kapalı ortamda ahırda mesela diyelim ki merada otum kalmadı. Meranın büyümesini beklerken bir geçiş dönemi oldu. Örneğin burada ne yapıyorum? Örnekleme göstereyim size. Saman seriyorum silaj çukuruma. Gördüğünüz gibi altta bir saman var. Burada samanın üzerine iri kıyılmış odot getiriyorum. Bir 5 tonluk romork ot getiriyorum. İri kıyılmış odot otunu yatırıyorum samanın üzerine, yayıyorum. Ondan sonra tekrar bir kat daha şey seriyorum. Saman seriyorum tekrar. Çünkü çok güçlü enerjisi ve proteini olan bir ürünüm var. Dolayısıyla bu gücü hafifletmem, aynı zamanda da hayvanların midesini daha ucuza, işkembesini %70'ini daha ucuza doldurabilmek için tekrar bir kat daha saman seriyorum görüldüğü gibi. Arkadaşım bu hazırlığı yapıyor. Efendim söyleyeyim. Şimdi bunun üzerine tekrar yine böyle iri kıyılmış odot kıydırıyorum. Şimdi samanı en alta sermiştim. Üzerine bir 5 tonluk romork, bir romork şey getirdim. Odot döktürdüm. Şimdi tekrar birkaç balya saman açıp yayıyorum. Bunun üzerine tekrar bir 5 tonluk bir odot romork, bir romork odot daha dökeceğim. Ondan sonra üstüne tekrar saman sereceğim. Hem kuru maddesini halletmiş olacağım. Hem hayvanların işkembesini dengeleyeceğim. Hem aynı zamanda daha ucuz bir maliyetle hayvanın işkembesinin %80'ini dolduracağım. Şimdi odotumun içerisinde %15, 14,5 protein var zaten. 3750 enerji var. Ve kuru maddede samanı kat olarak araya atıyorum. Şimdi bu samanın üzerine bir romork daha gelip dökülecek. Tekrar bunu sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet sevgili dostlar, bundan önceki videoda söylediğim gibi bir sılaj çukuru yaptık. Altına 3-4 balya saman serdik ve 5 tonluk bir iri kıyılmış odot mera otumuzdan, bunun sılajı da oluyor. 5 tonluk bir odot sılajı döktük ve sonra üzerine tekrar 2-3 balya saman kuru madde için serdik ve üzerine tekrar bir 5 tonluk odot sılajı biçtik, getirdik. Onu döktük ve çek biraz ileri, devam et. Şimdi bunu da bunun üzerine yayıp tekrar bunun üzerine bir saman balyası birkaç tane açıp yayacağız ve burada sıfır maliyetle koyunlarımızın, erkek buzağlarımızın, kurbanlık hayvanlarımızın sıfır maliyetle kendi elimizdeki, kendimiz yetiştirdiğimiz, çoğalttığımız odotlarımız ve samanlarımızla işkembesinin %80'ini bedavaya dolduracağız. Mesele budur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi dediğim gibi beşerden 10 ton civarında tekrar bir sılaj çukuruna ilave odot döktürdüm. Tabi arada samanı var ve bu 10 tonun yayılmasından, serilmesinden sonra bunun üzerine tekrar bir boş 5 ton daha sereceğiz ve en sonunda da bu sılaj çukurunu kapatacağız. Görüldüğü gibi oradan seslenen hayvanlarımıza da gün içerisinde yedirmeye devam edeceğiz. Odot hem balya olabiliyor, hem görüldüğünüz gibi iri kıyım ve samanla karıştırarak çok güzel bir sılaj, gerekirse paket olabiliyor. Daha önce videolarımda da paylaştığım gibi hayvanlarım içerisine yay salıp yayabileceğim mera özelliğine sahip muazzam bir bitki. Gerekirse patoza verip saman yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla Türk hayvancılığına açacağımız çığırda önce kendimiz deneylerimizi yapıyoruz. Kendi hayvanlarımızı besliyoruz. Ondan sonra vatandaşımıza tavsiye ediyoruz. Taklitlerden sakınınız lütfen.